İşsiz kaldım.
Siz de. Ne yapacaksınız?
Yaşayacağım. Sen ne yapacaksın?
Sizin yapacağınızı yapacağım.
Zehra var.
Sizde Zehra gibi dört tane var. Yarın mahkememiz var. Her şey daha tatsızlaşacak.
O kadar çok üzülüyorum ki. Keşke bir şey yapabilsem.
Keşke anne. Keşke bir bir şey yapabilse.
Anne, ne bu hal? Niye ayakların yalın? Gir içeri. Tamam, geliyorum.
Anne Berin doğru söylüyor. Ben sizi burada tutuyorum. Girin içeri, üşüyeceksiniz.
Sen de gel istersen.
Gideyim ben anne.
Peki.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Çabuk üstüne bir şey ya getirelim ya. Koş gel buraya.
Tamam, geliyorum.
Gel içeri çabuk.
Tamam, geldim. Uh. Uh.
Ne oldu?
Ya. Anlatsana. Anne söylesene ne oldu?
Üstünü başını ne yaptın? Ayakkabıların nerede var?
Ah, hepsini attım.
Attın mı? Allah Allah.
Ayakkabılarını mı attın?
Ayakkabılarımı, kürkümü, kolyemi, ceketimi hepsini attım. Hepsinden kurtuldum.
Hisse satışı ne oldu?
Hisselerimin hepsi satıldı. Onlar borcumu ödemeye yetti ama artık tek kuruş param kalmadı. İşsizim, parasızım. Hepsi bu.
Anne, iyisin değil mi?
Kendimi uzun zamandan beri olmadığım kadar iyi hissediyorum. Mutlu değilim. Bir sürü derdim var. Yenileri de olacak ama kendimi kendim gibi hissediyorum. Bu çok güzel. Kenan denen o herifle kavga edip ayrıldım oradan.
Hakan da sinirlendi. O da münakaşa etti.
Bir şey yaptı mı?
O da istifa etti. O da ayrıldı Karca Holding'den, artık işsiz.
Ali ne yaptı o vakit?
Ali orada kaldı anne. O hala Kenan Bey'in yanında çalışıyor.
Aman. Eskiden holding mi vardı? Gül gibi yaşıyorduk. Gene yaşarız, daha bile güzel yaşarız.
Ama ne? Birlik oldun mu yeter gayrı. Ha? Başka ne bir şey istemez. Senin canın sağ olsun güzel annem benim. Biz birbirimize yeteriz. Canlarım benim.
Ay bana da yarısın hadi. Hadi hadi.
Aa, ben yokken niye sarılıyorsunuz siz? Ben de geleceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.